Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bizlere de soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte BİM'e gidiyoruz. BİM Aktüel'e yirmi bir Kasım'ın ürünleri erkenden gelmiş. Sizlere bizim BİM'e gelen ürünleri göstereceğiz. Şahane yepyeni ürünler var. Hiçbirini kaçırmanızı istemeyiz. Çok güzel ürünler gelecek haftaya, bomba gibi. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar türlerinden ve erken aktüel ürünlerinden, resmi katalogdan erken aktüel ürünlerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bize destek olursanız çok memnunuz arkadaşlar. Gerçek, ilk ve tek resmi ürünleri biz gösteriyoruz. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Sizlerin destekleri çok kıymetli. Beraber güzel bir aile olduk. Lütfen butonlara basalım. Bizlere destek olun. yüz kırk bin abone olalım. Sağ olun, var olun. O zaman videomuza geçelim.
Da gelecek. Dijital baskılı paspaslar gelecek. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Fiyatı altmış dokuz T L.
altmış dokuz T L.
Bak şöyle.
Aa, şey bunlar da fiyonklu.
Bunlar da fiyonklu. Bak gördüğünüz gibi hepsi fiyonklu. Şu da altmış lira.
Dur çevirelim, düz olsun. Ha şöyle. altmış dokuz.
Ha, altmış dokuz lira bir fiyatı var.
Bunlar da yeni.
Çok güzelmiş ama baksana. Böyle Sinlav'ın on iki parça gravürlü kahve fincan seti de gelecek arkadaşlar. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden seksen beş C C'ymiş. Şöyle bir bakalım onlara.
Bakalım e, fiyatı da iki yüz otuz T L.
iki yüz otuz.
Ben tutayım mı elimi?
Şöyle bir tanesini tutar mısın? Bir de onun fincanı olacak da.
Tutarım. Şöyle koyalım altta. Alttan bir tane alayım ben, dur.
Nasıl alacağım?
Alırım alırım. Ay, bir dakika. Biraz daha.
Elimi çekeyim de.
Tamam. Bir dakika.
Tamam, çek çek.
Heh. Ama bir şey söyleyeyim mi?
Tamam.
Bunu, <laughs> bunu almak o kadar zor ki inşallah geri rahatça koyarız.
Koyarız koyarız.
Bu da espresso fincanı şeklinde böyle küçükmüş. Ben daha büyük sanıyordum.
Şöyle bak, çok güzel. Kibar bir fincan.
Bunlar da arkadaşlar gelecek haftanın yeni ürünlerinden biz erkenden bulduk. Ölçülü narenciye sıkacakları.
altmış beş lira şunun fiyatı. Şöyle bir tanesini göstereyim.
Sen bunu da al. Ee, altmış beş lira söyledin zaten fiyatını, doğru.
Hı hı. Şunları da şöyle göstereyim.
Aynen, beyaz var, turuncu var. Bir de şurada lila gibi bir renk var.
Hı hı. Bir de şöyle var.
Bir şey söyleyeyim mi? Bunların rengine bayıldım ben.
Çok güzel.
Ee, beş yüz mililitreymiş şey, ölçüsü de toplam.
Hı hı. Evet. Bayağı güzel.
Şöyle bunların resmini çekeyim ben size göstereyim şöyle de.
Mısır kovaları da gelecek haftanın ürünlerinden. Şöyle.
Pipetli bardaklı mısır kovaları.
Hmm, şöyle.
Bunlar da yeni.
elli dokuz lira.
Bir dakika, şöyle bir tane kırmızısı da var, onu da göstereceğim.
Kırmızıyı da göster. Bak şöyle bardağı da var. Pipeti var. Allah Allah, ne güzel bir şeymiş bu. Bak şöyle.
Bakayım. Şöyle, ha böyle.
Şöyle. Ayıcıklı falan.
Vallahi güzelmiş. Dur şöyle bir resmini çekeyim.
elli dokuz lira.
Şöyle yola tutalım.
Şu.
Bak şöyle mimoza porselen kahvaltı seti de geliyor. on parça arkadaşlar. Bu da beş yüz liraymış. Bunlar da yeni gel gelmiş ürünlerden böyle gösterelim. Eşofman, eşortman altları da gelecek arkadaşlar. Kaç paraydı bunlar?
iki yüz elli.
iki yüz elli T L. Bak şöyle rengi lacivert.
Bir de onun erkek eşofmanın altı var ama onun nerede bilmiyorum.
Gri. Bu da kadın eşortman. Bu grisi. Bir de şeye bakalım.
Ha şu şu erkek şu mu?
Hı hı.
Bir bak sen.
Bir de erkek için eşortman var. Bunlar da aynı fiyat değil mi?
Aynı fiyat, aynı fiyat.
Şöyle koyu gri.
Onlar farklı bir şey. Yok onlar değil.
Bunlar değil. Bovera'nın Bovera'nın heh.
Tencereleri var. yirmi santim beş yüz elli T L'ymiş bunlar da.
Bunlar da e, yeni gelmiş ürünlerden. Şöyle bir bakalım mı?
Bakalım nasılmış. Bir de küçüğü var onun on sekiz santim. O da dört yüz elli. Aralarında bir yüz lira fark varmış.
Şöyle. Tamam. Şöyle bir bakalım.
Ha zaten şeymiş bu ya. Tamam.
Neymiş?
Bilmiyorum neymiş. Acaba dedim hani plastik sargılı mı dedim.
Göreceğiz.
Yok değilmiş tamam.
Değil değil.
Hani açılmayacak mı acaba dedim ters.
Yok yok.
Onu sen arabaya koy ver. Çünkü yer yok.
Şöyle bir gösterelim size.
Onu nasıl koyacağız ya? Ver sen bana kapağını. Kapağını ver.
Tamam tamam. Halledeceğiz.
Şunu da biraz geriye atalım.
Sen şunu tutuver.
Ver bakalım.
Şöyle yakından göstermek istiyorum da çok güzel bir tencere.
Aa, sapları falan hoş.
Benim hoşuma gitti bu.
Şöyle alttan da tutuver de. Bir şey olmaz.
Şöyle. Yok.
Heh.
Bak şöyle güzel bir tencere. Modeline bayıldım. Çok Bovera'nın çok güzel ürünlerinden tencereler gelmiş.
Güzel.
Demin yirmi santimini gösterdik. Şimdi on sekiz santimini. Bunlar yeni gelmiş ürünlerden arkadaşlar. Fiyatı dört yüz elli miydi?
Evet evet. dört yüz elli.
Tamam, dört yüz elli. Öbürünü de beş yüz elli demiştik zaten.
Söyledik söyledik aynen.
yüz lira fark var aralarında.
yüz lira oynuyor. Bu küçük. Diğerine göre.
Şöyle bir göstereyim size. Şöyle o kadar güzel ki bayıldım bu tencerelere.
Ay bunlar gerçekten o kadar hoş duruyor ki.
İnan ki hoşuma gitti.
Çok kibar.
Alabilirim yani.
Kibar kibar. Evet.
Şunların güzelliğine bak. İstesem böyle bulamazsın.
Dur.
Şöyle göstereyim.
Heh.
Şunun ya şunun güzelliğine bak.
Arabayı şöyle biraz sola. Dur dur dur. Yola doğru.
Bak şöyle. Şöyle bak. Ne kadar güzel büyüklüğü. Haftanın yeni ürünlerinden. Şöyle bir bakalım hep birlikte nasılmış.
Bunlar cam kurdele e, şeyli figürlü diye geçiyor. Desenli diye geçiyor.
Fiyatı.
iki yüz yetmiş beş T L'ymiş fiyatı da.
Tamam, bir tanesini şöyle göstereyim size.
Aynen. Bir tanesini gösterelim. Bunun bir de bardakları var ve onu da bulduk. Onu da göstereceğim.
Ha, fiyonklu.
Tamam ben bir yola tutayım mı burada? Burada hiç görünmüyor.
Tut tut.
Dur.
Kaç tane var burada?
dört dört.
Ha, dört tane var. Dört tane var arkadaşlar içinde. Şöyle kenarları simli. Şurası da kurdaleli, fiyonklu.
Hı hı.
Şöyle bak, Rakle'nin bardağı da gelecek. Şöyle ikili kadehleri arkadaşlar. Bu da yüz yetmiş beş liraymış. Fiyatını da söyleyeyim.
Gelecek haftanın ürünü burada. Gelecek hafta hep böyle kurdele şey var.
Evet, fiyonklu.
Konsepti. Hı hı.
Hı hı.
Fiyonk pardon. Aynen.
Fiyonklu kurdel, kurdele de olur.
Aynen. Bu
Şöyle fiyonklu model gelecek.
alabiliyor muyuz?
Alırız. Şöyle bak bir gösterelim. İki adet var içinde öyle.
Dur şöyle yola mı tutsam ne yapsam?
Tut tut yola tut güzel.
Çünkü ışıktan görünmüyor.
Hmm.
E tamam, şu diğer yolu tutalım sonra.
Şöyle.
Çünkü ışıktan görünmüyor. Ha böyle çok güzel. Böyle çok güzel görünüyor. Şöyle göstereyim. yüz yetmiş beş lira söyledik mi?
Hı hı, yüz yetmiş beş tamam.
İkili. Şöyle gelecek hafta gelecek olan akasya kaseyi de bulduk. Bak yirmiye on bir santimmiş.
Oo, ne güzelmiş. üç yüz lirada fiyatı var.
üç yüz.
Ama çok güzel bir kase bak.
Bir saniye şöyle yapayım. Arkasını da göstereyim.
Hmm, şahane. Çok güzel.
Şöyle bayağı da derin bu. Bu çerezlikten daha derin değil mi?
Derin. Çok güzel ürünler gelecek haftaya arkadaşlar. Bak.
Bak bak.
Şöyle güzel güzel ürünler. Erkenden bulduk bunları. Arkadaşlar Kumtel'in elektrikli şömine ısıtıcısı da gelecek. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Şöyle bin sekiz yüz watt, bin yüz doksan lira bunun fiyatı var. Bunlar da gelecek haftanın ürünü. Ayrıca şöyle bir de mini elektrikli mini ısıtıcı var. Şu Kumtel'in bu da bin iki yüz wattmış. Bu da beş yüz doksan dokuz lira. Bunlar hepsi gelecek haftanın ürünleri, yeni ürünlerden arkadaşlar. Şöyle Kumtel'in yağlı radyatörü de gelecek arkadaşlar. Bunlar da dokuz dilim elektrikçi, ay, elektrikli ısıtıcıymış. iki bin watt. Bunun fiyatı da iki bin üç yüz doksan lira. Bu da gelecek haftanın ürünlerinden.
Gelecek haftanın yeni ürünlerinden tek fiyat ürünler var. Bunlar da otuz beş lira. Bak mesela şöyle bir Ahmet'in bir tane sandviç kabı var.
Hı.
Saklama kabı.
otuz beş lira. Bunu açamadım da nereden açılıyor bilemedim. Ha şöyle açılıyormuş kız. Bak açtım açtım.
Hmm, tamam.
Şöyle.
Süper. Dur bir dakika.
Ha, ben yanlış açmışım.
Heh.
Şimdi şurayı düzelttim. Bak şöyle. Sandviç ekmek koyuyorsun buna.
Aynen. Baget gibi, sandviç gibi.
Hmm. Bak şöyle bir tane Vip Ahmet'in e, pirinç süzgeci var. Öyle geçiyor bu. bin milimmiş.
Aa, bu çok güzel.
otuz beş lira bu da.
Tipi çok hoş.
Hmm. Bir sürü ürün var burada. Bak şunlar var.
Bir Ahmet'in tekli kapları.
Hı hı. Bak ne kadar güzel.
Bunların hepsi tek fiyat.
otuz beş T L hepsi. Başka ne var?
Tamam şöyle dizeyim. Şu var.
Bir dakika. Şu da otuz beş lira. Bak bak şunun güzelliğine bak.
E, yedi yüz milim.
yedi yüz milim erzak kabı.
Aynen.
Başka, başka ne var?
O ne elindeki mesela içindeki?
Bakacağım şimdi. Bak bu da.
Ha, neymiş bu? Yuvarlak saklama kabı altı yüz elli mililitre.
Hmm.
Bir sürü var ya bunlar vallahi dolu.
Şu var. Bak bu da otuz dokuz buçuktu değil mi bunların hepsi?
bir litre evet. otuz beş sandım ya otuz dokuz buçuk da olabilir. Emin değilim. Yani dört lira bir fark var zaten, çok da önemli değil.
Neyse otuz beş lira mı bilmiyorum işte.
Ya otuz beş ya otuz dokuz. otuz dokuz buçuktu sanırım. Gerçekten doğru söylüyorsun.
Hı hı.
Şunlar var.
otuz dokuz buçuktu. Ben öyle hatırlıyorum. Şurada renkli çerezlik Vip Ahmet'in dörtlü. Bu da aynı otuz dokuz buçuk.
Hı hı. Bir şey değil mi? Yer kalmadı bunları koy koy.
Dur dur.
En son resmini çekeceğim. Tekrar koyacağız. O yüzden oraya biriktirdik. Onu da söyleyeyim.
Bir tane de şu var. Şunu da gösterelim.
Bu da bir e, şey mikser kabı üç litreymiş.
Hı.
Bu kadar değil mi?
Bu kadar. Başka yok.
Vallahi her şeyi de bulduk. Şöyle göstereyim mi baştan sona?
Hepsini de bulduk arkadaşlar. Bunları da arıyorduk zaten. Bunların hepsi gelecek haftanın ürünlerinden arkadaşlar. Hepsi yeni ürünler.
Şöyle arkadaşlar Tuluk Porselen'in bir tane yemek takımı gelecek. Bu da gelecek haftanın ürünü.
Güzel. Hı hı, gelecek haftanın ürünlerinden güzel ve güçlü porselen diye adı, adı öyle. E, yirmi dört parça yemek takımı setmiş arkadaşlar.
bin dört yüz doksan T L bu da. Tabii açamıyoruz.
Hmm.
Evet. Bakın kutuludur değil mi?
Çünkü kutulu mu bilmiyorum.
Bilmiyorum, ben de bakalım.
Bak şurada açık yeri de varmış. Oradan göstereceğim gösterdiğim kadar. Şu yandan.
Hı hı, bak şuradan göster bak.
Heh böyle.
Rengi böyle arkadaşlar. Böyle Rakle'nin sana çok güzel. Çok şık duruyor. Rakle'nin çay bardakları var arkadaşlar. Şunlara bir bakalım. Fiyatları iki yüz otuz T L. Şeylerine bir bakalım. Ay çok güzelmiş şekilleri.
Ha şurasında bir de baskı var aynen.
İnce belli. Bir de baskısı var değil mi? Hmm. Şu kenarları da gold. Şöyle sarı kalpli gibi. Tamam. Şöyle Benante'nin e, kupası var. Porselen kupa. Bu ne kadarmış?
yüz seksen.
yüz seksen mi?
Hı hı.
Ha, bir bakalım ona.
üç yüz on cc.
üç yüz on cc mi?
Çok güzel.
Çok şahane bir kupa. Şöyle bak çok güzel de dekoratif hasır sepet var. Örme sepet. iki yüz kırk dokuz liraymış bu da. Çok tatlı ama. Baksana.
Güzel.
Güzel güzel.
Şu ne sürgülü süzgeç.
O da yetmiş dokuz liraymış.
Evye süzgeci.
Hmm, o da güzel. Şöyle e, limon sıkacağı var.
Sıkacak var.
Şöyle.
Hı hı.
Bu da güzelmiş. Baksana. Bak şu
Bak bunlar da BİM'e yeni gelecek ürünlerden.
kupalar yirmi yedi lira. Kaç santimmiş bu? dokuz mu sekiz mi?
sekiz santim yazıyor. Zaten küçük baksana.
sekiz santim. Bak. Şöyle. Çok da güzel renkleri var. Bir siyah böyle. Bakayım başka rengi de var mı?
Yok. İki rengi var şu an.
Ha.
Belki altta varsa bilemiyorum.
Bakayım.
Bence iki renktir. Çünkü üstte çeşitli olarak. Evet evet.
Yo var var. Gri, gri de var.
Var mı?
Bir, bir renk daha var. Onu da göster.
Tamam.
Belki arkada da var bir şey. Bakalım da.
Arka, tamam arkayı buradan göremiyorum.
Bura, buradan göremiyorum da sen onu göster. Nasıl göstereyim?
Dur dur ben alayım ben. Sen tut.
Hı.
Yeşil de var. Aa, çok güzel renkler. Bak şöyle koyayım.
Bak bir de siyah var.
Onu da koy. Heh, şöyle.
Hı.
<laughs> Biraz sakat durdu ama.
Ha. Bak dört renk. Gayet de güzeller. Bunlar da yeni gel gelecek ürünlerden.
Şahane ya.
Bakın üç buçuk litre ve yedi litre. Keşke açık olsa da göstersek ama bu şekilde gösterelim. Erkenden bulduk. Bizim, bizim BİM'e erkenden gelmiş. Şey, paspas.
Paspas kırka altmış santim yüz elli dokuz lira.
Hmm. Şu işte. Ne kadar güzel bu. Kapı önünde ne güzel olur.
Her şey kedili yine değil mi?
Kedili bir de. Hepsi kedili bu hafta. Bir de şuna bakalım. Bu neyli?
Bu da kedili. Kedi silüeti var şöyle.
Ha. Ha, aynen. Bir de var ha. Demin orada küçüğünü görmüştük de.
Bakalım iki yüz on dokuz liraymış. Büyüğü küçüğü de yüz yetmiş dokuz lira.
Bak bu güzelmiş. O bu iki yüz on dokuz lira değil mi?
Hı hı.
O büyük boy.
Bak bir de onun küçüğü var. Çok güzel tepsiler gelmiş. Santim. iki yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var. Şöyle bir tane rengi var. Çok güzel. Baksana rengine bayıldım. En sevdiğim renk.
Aynen güzelmiş.
Bir de onun şöyle
Gri gibi bir rengi var.
gri gibi olan var. Bunlar da böyle yeni gelmiş arkadaşlar. Çok da güzel. yirmi altı santim. Şöyle göstereyim size. Şöyle wok tava gelmiş. Bunun fiyatı yok mu?
Aa yok. Yeni bir ürün olabilir.
Belki de bu yeni.
Evet, çünkü fiyatı yok ve ben bunu görmedim bu hafta. <laughs> Neyse, yeni olabilir, biz söyleyelim, gösterelim ama fiyatı yok.
Neyse. Evet, biz bir gö-
Olursa, yani bulursak yazarız etiketini.
Aynen aynen. Bence bu yeni gibi.
Bana da öyle geldi. Bak şöyle bardaklar da gelmiş. beş yüz yetmiş C C yazıyor. Ben teker teker çıkarayım sana.
Evet. elli beş.
Şuraya koyuver.
elli beş T L bir fiyatı var. Bunda bayağı vardı çeşit. Şöyle şunları bir gösterelim. Hı.
Ben şunu alayım yerden çıkarayım.
Hmm.
Hepsini sonra geri koyarız. Ay, aynısı çıktı.
Hmm.
Yani farklı bir şey çıksın inşallah.
dört beş çeşit vardı.
Bu da mı aynı? <laughs> Ay, delireceğim, şansa bakar mısın?
Neyse.
Neyse. Diğerleri çok arkada zaten.
Tamam.
Onları şimdi alamam.
Tamam.
Sen şunu kaldır. Şu nazar boncuklu koy. Üç tanesini en azından gösterelim.
Hı hı. Şöyle bak. Gel şöyle gel. Ben daha farklı renk şeylerini bulursam gösteririm.
Hı hı.
Vardı, olması lazım. Peluş banyo, banyo paspas seti gelmiş. Çok güzel. Yumuş yumuş. üç yüz elli liraymış bunlar. Casilda Home'un bir markası. Zaten genelde BİM bu markayı getiriyor. Çok da güzel. Şöyle kepler gelmiş. altmış dokuz lira. Ne kadar güzel. Bak şöyle bir lacivert var. Bir de gri. Güzel bence.
Hı hı.
Şu havlular var. Yüz havlularını göstereyim ilk önce.
Bu el havlusu ama elindeki.
Ha, benim elimdeki el havlusuymuş.
<laughs> Şöyle el havlusu gelmişken gösterelim bari.
otuz dokuz lira. otuza elli santim. Bak ne güzel renkleri var. Yüz havluları var. elliye yetmiş. Onları da bir gösterelim. seksen beş lira bir fiyatı var. Şunu bir tutar mısın?
Tabii.
Ben bir de şuna bakayım. Şurada bir de yeşil var da.
Hı hı.
Bak.
Böyle.
Şöyle modeller. İki çeşit gelmiş. Belki başka çeşitleri var mı bilmiyorum. Bakın tişörtleri geliyor. Mesela babalar günü için çok güzel. Bunun fiyatı da üç yüz yirmi dokuz lira. Mesela ihtiyacınız varsa alırsınız buradan.
Hı hı.
Şöyle bak.
Erkek şortları da geliyormuş.
Erkek. Şu ne? Şort. Erkek şortları geliyor. Pike şortmuş.
üç yüz.
üç yüz lira. Ne güzel renkleri var. Şöyle bu ne?
Aynısı.
Aynısı.
Şurada gömlekler var farklı. Yok o da değil. Yanındaki.
Bunlar mı?
Aynen. Şöyle alayım.
Şöyle kısa kollu, e, büyük beden beş, beş yüz doksan dokuz liraymış bunlar. Kığılı'nın bak ne güzel.
Hı hı.
Bayıldım buna baksana. Çok güzel. Çok şık duruyor. Benim çay bardakları var arkadaşlar. Şunlara bir bakalım. Fiyatları iki yüz otuz T L. Şeylerine bir bakalım. Ay çok güzelmiş şekilleri.
Ha, şurasında bir de baskı var.
İnce belli.
Aynen.
Bir de baskısı var değil mi? Hmm. Şu kenarları da gold. Şöyle sarı kalpli gibi.
Tamam. Şöyle Benante'nin e, kupası var. Porselen kupa. Bu ne kadarmış?
yüz seksen.
yüz seksen mi?
Hı hı.
Ha, bir bakalım ona.
üç yüz on cc.
üç yüz on cc mi?
Çok güzel.
Çok şahane bir kupa. Şöyle bak, çok güzel de dekoratif hasır sepet var. Örme sepet. iki yüz kırk dokuz liraymış bu da. Çok tatlı ama. Baksana.
Güzel.
Güzel güzel.
Şu ne sürgülü süzgeç.
O da yetmiş dokuz liraymış.
Evye süzgeci.
Hmm, o da güzel. Külü e, limon sıkacağı var.
Sıkacak var.
Şöyle.
Hı hı.
Bu da güzelmiş. Baksana. Bak şu
Bak bunlar da BİM'e yeni gelecek ürünlerden.
kupalar yirmi yedi lira. Kaç santimmiş bu? dokuz mu sekiz mi?
sekiz santim yazıyor. Zaten küçük baksana.
sekiz santim. Bak. Şöyle. Çok da güzel renkleri var. Bir siyah böyle. Bakayım başka rengi de var mı?
Yok. İki rengi var şu an.
Ha.
Belki altta varsa bilemiyorum.
Bakayım.
Bence iki renktir. Çünkü üstte çeşit olarak. Evet evet.
Yo var var. Gri, gri de var.
Var mı?
Bir, bir renk daha var. Onu da göster.
Tamam.
Belki arkada da var bir şey. Bakalım da.
Arka, tamam arkayı buradan göremiyorum.
Bura, buradan göremiyorum da sen onu göster. Nasıl göstereyim?
Dur dur ben alayım ben. Sen tut.
Hı.
Yeşil de var. Aa, çok güzel renkler. Bak şöyle koyayım.
Bak bir de siyah var.
Onu da koy. Heh, şöyle.
Hı.
<laughs> Biraz sakat durdu ama.
Ha. Bak dört renk. Gayet de güzeller. Bunlar da yeni gel gelecek ürünlerden.
Şahane ya.
Bak üç buçuk litre ve yedi litre. Keşke açık olsa da göstersek ama bu şekilde gösterelim. Erkenden bulduk. Bizim bizim BİM'e erkenden gelmiş. Şey, paspas.
Paspas kırka altmış santim yüz elli dokuz lira.
Hmm. Şu işte. Ne kadar güzel bu. Kapı önünde ne güzel olur.
Ha şey kedili yine değil mi?
Kedili bir de. Hepsi kedili bu hafta. Bir de şuna bakalım. Bu neyli?
Bu da kedili. Kedi silüeti var şöyle.
Ha. Ha, aynen. Bir de var ha. Demin orada küçüğünü görmüştük de.
Bakalım iki yüz on dokuz liraymış. Büyüğü küçüğü de yüz yetmiş dokuz lira.
Bak bu güzelmiş. O bu iki yüz on dokuz lira değil mi?
Hı hı.
O büyük boy. Bak bir de onun küçüğü var. Çok güzel tepsiler gelmiş. Santim. iki yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var. Şöyle bir tane rengi var. Çok güzel. Baksana rengine bayıldım. En sevdiğim renk.
Aynen güzelmiş.
Bir de onun şöyle
Gri gibi bir rengi var.
gri gibi olan var. Bunlar da böyle yeni gelmiş arkadaşlar. Çok da güzel. yirmi altı santim. Şöyle göstereyim size. Şöyle wok tava gelmiş. Bunun fiyatı yok mu?
Aa yok. Yeni bir ürün olabilir.
Belki de bu yeni.
Evet çünkü fiyatı yok ve ben bunu görmedim bu hafta. <laughs> Neyse yeni olabilir biz söyleyelim gösterelim ama fiyatı yok.
Neyse. Evet biz bir gö-
Olursa yani bulursak yazarız etiketini.
Aynen aynen. Bence bu yeni gibi.
Bana da öyle geldi. Bak şöyle bardaklar da gelmiş. beş yüz yetmiş cc yazıyor. Ben teker teker çıkarayım sana.
Evet. elli beş.
Şuraya koyuver.
elli beş T L bir fiyatı var. Bunda bayağı vardı çeşit. Şöyle şunları bir gösterelim.
Hı.
Ben şöyle alayım yerden çıkarayım.
Hmm.
Hepsini sonra geri koyarız. Ay, aynısı çıktı.
Hmm.
Yani farklı bir şey çıksın inşallah.
dört beş çeşit vardı.
Bu da mı aynı? <laughs> Ay delireceğim, şansa bakar mısın?
Neyse.
Neyse. Diğerleri çok arkada zaten.
Tamam.
Onları şimdi alamam.
Tamam.
Sen şunu kaldır. Şu nazar boncuklu koy. Üç tanesini en azından gösterelim.
Hı hı. Şöyle bak. Gel şöyle gel. Ben daha farklı renk şeylerini bulursam gösteririm.
Hı hı.
Var da olması lazım. Peluş banyo, banyo paspas seti gelmiş. Çok güzel. Yumuş yumuş. üç yüz elli liraymış bunlar. Casilda Home'un bir markası. Zaten genelde BİM bu markayı getiriyor. Çok da güzel. Şöyle kepler gelmiş. altmış dokuz lira. Ne kadar güzel. Bak şöyle bir lacivert var. Bir de gri. Güzel bence.
Hı hı.
Şu havlular var. Yüz havlularını göstereyim ilk önce.
Bu el havlusu ama elindeki.
Ha, benim elimdeki el havlusuymuş.
<laughs> Şöyle el havlusu gelmişken gösterelim bari.
otuz dokuz lira. otuza elli santim. Bak ne güzel renkleri var. Yüz havluları var. elliye yetmiş. Onları da bir gösterelim. seksen beş lira bir fiyatı var. Şunu bir tutar mısın?
Tabii.
Ben bir de şuna bakayım. Şurada bir de yeşil var da.
Hı hı.
Bak.
Böyle.
Şöyle modeller. İki çeşit gelmiş. Belki başka çeşitleri var mı bilmiyorum. Bak, Iğıl'ın tişörtleri geliyor. Mesela babalar günü için çok güzel. Bunun fiyatı da üç yüz yirmi dokuz lira. Mesela ihtiyacınız varsa alırsınız buradan.
Hı hı.
Böyle erkek.
Erkek şortları da geliyormuş.
Şu ne? Şort. Erkek şortları geliyor. Pike şortmuş.
üç yüz.
üç yüz lira. Ne güzel renkleri var. Şöyle bu ne?
Aynısı.
Aynısı.
Şurada gömlekler var farklı. Yok o da değil. Yanındaki.
Bunlar mı?
Aynen. Şöyle alayım.
Şöyle kısa kollu, büyük beden beş, beş yüz doksan dokuz liraymış bunlar. Kığılı'nın bak ne güzel.
Hı hı. E, boncuklu bir e, sunum tabağı geliyor. Bunun fiyatı iki yüz T L.
otuz santim boyutlarında şöyle kenarları boncuklu, gayet de güzel bir ürün.
Hı hı. Bunu da erkenden bulmuşken sizlerle şöyle paylaşayım.
Güzelmiş ama bunlar. Karaca'nın ürün, ürünlerine benziyor. Bir ara getirmişti ya şöyle kenarları boncuklu Karaca.
Hı hı.
Bak şöyle kalpli şeyler de gelecek BİM'e arkadaşlar, buraya gelmiş. Bunun dörtlüsü geliyor. Fiyatı yüz elli T L bunların.
yüz elli T L.
Kalpli böyle boncuklu, çok güzeller. Bak şöyle arkadaşlar, bunların şöyle boncuklu çay takımı da gelmiş BİM'e arkadaşlar. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Dörtlü fiyatı ha, sekiz parça iki yüz altmış dokuz lira bir fiyatı var.
iki yüz altmış dokuz T L.
Bunu da erkenden bulduk. Gelecek arkadaşlar, bu da on beşli yumurta saklama kabı. Bu da gelecek haftanın ürünlerinden. Bunu da erkenden bulduk. beş, on, on beş adet. Fiyatı elli dokuz T L fiyatı var.
Kaç para? elli dokuz T L'ymiş bu. Hı hı. on beş adet alıyormuş. Onu da söyleyelim.
on beşli, evet güzel.
Böyle her zaman kullandığımız e, ürünlerden. Böyle arkadaşlar kurabiyelik de gelmiş. İki katlı kurabiyelik.
Seramikmiş bunlar. iki yüz yirmi dokuz T L.
İki katlı. Şöyle
Ay çok da dikkat edelim. Çünkü zaten bir demonte. Aa, şunun tabağının resmini çekeyim ben.
açmışlar zaten bunu.
Çok güzel.
Çok güzel ama bak.
Bak bak.
Leoparmış bu da.
Çok güzelmiş.
Bu hafta hep leopar. Battaniyeler, kurabiyelikler, fincanlar bile leopar.
Hı hı.
Şöyle ikili havlu setleri de gelecek arkadaşlar. Bunlar da BİM'e gelecek, gelecek haftanın ürünlerinden erkenden bulduk biz. Ee, otuz çarpı elli, elliye seksen ölçüleri. Şöyle beyaz. doksan beş lira fiyatı varmış bunların. Şöyle beyaz, bayağı da güzel. Şöyle lila rengi şeyleri var.
Bunu ben ters oldu. Şöyle, evet şöyle tutalım.
Ters mi oldu?
Böyle.
Tamam, şöyle ölçülerini de gör, görürsünüz şöyle.
Diğer rengini de gösterelim anne.
Bir de şu e, lila rengi var. Bu da aynı şekilde. Bak ne kadar güzeller. Fiyatlar aynı.
Ters oldu seninki.
Hı.
Tamam böyle.
Şöyle.
Bak çok güzel görünüyor ya. Bayıldım.
Markası da böyle. Şöyle bir markası var.
Kokona.
Hmm, güzel. Şöyle bak askılıklar da geliyor.
Onluymuş öyle yazıyor.
Onlu mu?
Hı hı.
Onlu kırk dokuz lira.
İşte bunlar yeni.
Bunlar da ge- yeni gelecek.
Dur şöyle göstereyim mi?
Hmm.
Yolda tutunca daha güzel görünüyor.
Heh, bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Böyle güzel bir ürünler. Şöyle bak Rock'un dörtlü bıçak seti de gelecek arkadaşlar. Bu da gelecek haftanın ürünlerinden, yeni ürünlerden çok amaçlı bıçak seti diye yazıyor. iki yüz on dokuz liraymış bunlar. Şöyle büyüğü var, orta boy, ee, bir, biraz gene orta boy ve küçük boy.
Aynen toplam dört tane var.
Şunların ikisi, bir tanesi tırtıklı, diğerlerinin yüzleri şöyle şey düz.
Düz.
Onu da söyleyeyim.
Dur. Şöyle yapayım mı?
Hı hı, güzelmiş ama.
Böyle böyle dik yapınca daha güzel durur.
Acaba güzel kesiyor mu bunlar?
Ya vallahi markası iyi ama bilmiyorum kullanan.
İlla kullanan arkadaşlarımız vardır, bize bilgi verirlerse memnun oluruz.
Hı hı.
Şöyle bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden.
Gelecek haftanın.
Şöyle Okyanus Home yapışkanlı banyo aksesuarları. yüz otuz beş lira bir fiyatı var şunun.
Bu mesela, ay dikkat et.
Mesela bu.
Havluluk gibi bir şey galiba.
Bu, bu, bu havlu bence.
Tuvalet kağıtlı. Hayır, havlu kağıtlı.
Havlu kağıtlı.
Evet, havluluk diyor.
Havlulu.
Valla çok görünmüyor ama gösterebildiğimiz kadar. Bu da şey, fön makinesi takmak için.
Hmm, şimdi bunu çıkartırsak mı?
Yok, çıkartmayalım çünkü şeyli.
Çıkartalım.
Nasıl?
Vidaları bakın çıkıyorsa çıkıyor çıkıyor.
Çıkıyor mu? Tamam ama vidalarına dikkat et de düşmesin.
Yok yok çıkıyor, onda bir şey yok.
Tamam. Vidaları da poşette kalsın.
Hı.
Mesela bak.
Şöyle.
Bu böyle değildir, şöyledir.
Heh, ben göstereyim, öbürünü de gösterelim.
Şöyle. Şöyledir herhalde. Ya da ters mi yapıyorum?
Aha.
Bilmedim ya, dur.
Ha öyle.
Hayır, bir dakika bilemedim. E bunun yapışkanını nereye takıyorsun?
Bu şekil. İçinde işte.
Ha tamam. Çok emin olamadım arkadaşlar.
Bak.
Şöyle bir şey galiba.
Şurada içinde şeyler de var mı?
Böyle olması lazım. Böyle böyle.
Böyle böyle. Buna şeyi koyuyorsun.
Yola tutayım mı?
Hmm, saç kurutma makinesi.
Fön makinesini. Hı hı. Dur. Şunu şöyle tutayım.
Fön makinesi. Şöyle az önce gösteremedik. Şimdi göstereyim ben size daha böyle ayrıntılı şekilde. yüz otuz beş.
otuz beş kağıt havluluk. Dur şöyle göstereceğim.
Bak bu da yuvarlak havluluk. Zaten görüyorsunuz. Şöyle açalım onu da. Şöyle.
Ay. Şöyle göstereyim.
Dur dur.
Şöyle. Şöyle bu yapışkanlı banyo aksesuarlarından yine gelecek haftanın ürünlerinden Magic Fix. İkili askıymış bu. Şöyle gösterebildiğim kadar göstereyim. İçinde çok fazla küçük şey olduğu için açmayacağım bunu.
Bu da öyle.
Bu da öyle. İçinde çok küçük parçalar var. Onları açmayacağız o yüzden.
Tamam.
Bu da mesela e, V C kağıtlığı, tuvalet kağıtlığı bu da. Şöyle. Böyle.
Böyle şeffaf e, düzenleyici de geliyor.
Düzenleyiciler de gelecek.
sekiz cepli, otuz altı çarpı yirmi dokuz, on iki santim. Şöyle düzenliyor işte çamaşırlarınızı bu şekilde.
Ee, kırk beş T L bu da gelecek haftanın yeni ürünlerinden.
Hı hı.
Onu da söyleyeyim. Yeni yani.
Aynen. Bu da yeni gelecek ürün.
Pasta da gelecek. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden altmış beşe seksen santim.
seksen dokuz lira bir fiyatı var. Şu çok güzel ama şu elindeki. Bak şöyle kahverengi var. altmış beşe seksen ölçüsünü söyledin zaten de bir de ben söyleyeyim.
Hı hı.
Belki bilmeyenler vardır.
Bunlar yeniler.
Şu da güzel.
Yeni yeni.